Herkese merhaba, ben Şafak Şahin. Sor Bana'nın bu haftaki konuğu benim. Profesyonel yaşam koçuyum. Yaklaşık 5 yıldır kişisel gelişimle uğraşıyorum. Ankara'da ve Marmaris'te aile dizimi, yüz yüze aile dizimi açıyorum. Ve aynı zamanda Theta Healing, ilişki koçluğu ve tarot gibi bilinçaltı ile ilgili ve aynı zamanda koçluk süreçleriyle ilgili insanlara destek oluyorum, rehber oluyorum. Başlayalım. İlk kez aşık olmuş birine tek tavsiyeniz ne olurdu? Yargılamamasını söylerdim ve her şeyi üzerine alınmamasını söylerdim ilk olarak. <laughs> Eski sevgili gerçekten geri döndürülebilir mi? Bu biraz derin bir konu. Enerji alanında uğraşan insanlara en çok gelen sorulardan biri bu. Hiç kimsenin yeniyle bir işi olmuyor maalesef. Herkes <laughs> eski sevgiliyle uğraşıyor. Tabii ki orada duygularımız kalıyor. Şöyle, enerjisel boyutta bununla ilgili birçok çalışma yapıyorlar ama yüksek benlikle ilgili ve karşı tarafın hür iradesiyle çok ilgili olan bir konu için biz kesinlikle bu gibi çalışmaları önermiyoruz. Bireysel seanslarınız en çok hangi konuyla ilgili oluyor? İlişki koçluğu yapıyorum aynı zamanda. Tabii ki çok fazla çift terapisi alıyorum. Çift seanslarım var. Bilinçaltı çalışıyorum ama hep ilişkiyle oluyor. Çünkü zaten aslında bizde var olan her şeyi en çok ilişkide görüyoruz. Yani o bizde sıkıntılı olan birçok duyguyu, birçok yaşadığımız süreci ilişkide görüyoruz, ilişkide deneyimliyoruz. Çünkü kendi hür irademizde olmadığı için bazı şeyler ve bizim mutluluğumuzu da hep bir başkasının mutluluğuna bağladığımız için, mutlu etmesine bağladığımız için işte o değersizlik duygusu ilişkide görüyoruz aslında kendimizi. İlişkiyle ilgili oluyor. İşte erkek arkadaşından, kız arkadaşından ayrılan insanlar. Onun haricinde Theta Healing'de hastalık çok çalışıyoruz. Hastalık çok iyi oluyor. Kilo, ilişki. Bunların hepsi seansların konusu. Aslında insana dair olan her şey seansların konusu. Olumsuz bir şey yaşadığınızda ne yapıyorsunuz? Hayatta bize gelen olumsuz olan her şeyin bir dersi olduğunu biliyoruz artık. Her şey bizi bilinçlendirmek üzerine geliyor. İlk önce bunun bana hediye ve katkıları nelerdir diye sormak çok daha güzel oluyor ve orada gene bir enerji çalışıyor. Ölümsüzlük iksiri verilseydi alır mıydınız, almaz mıydınız? Kesinlikle <laughs> almazdım. Çünkü her şey zıttıyla dengeleniyor. Doğum kadar ölüm de çok doğal. O yüzden ölmeliyiz <laughs> belli bir müddet sonra diye düşünüyorum. Çünkü dünya denge üzerine kurulu. Kendinizle sevgili olsaydınız ayrılma sebebiniz ne olurdu? <laughs> Galiba biraz fazla konuşuyorum. <laughs> İnsanlarda olan en yoğun duygu nedir? Değersizlik duygusu ve kurban psikolojisi. Şöyle ki sürekli kendimizi değerli hissetmek için türlü türlü fedakarlıklar yapıyoruz çevremizdeki insanlara. Veya işte ben onu hak etmedim, ben bunu hak etmedim gibi kurban psikolojisine giriyoruz. Tabii ki bunların çocukluk döneminden, o 0-8 yaş dediğimiz çok kıymetli dönemden kalan, anne babayla olan ve bakım veren otoritelerin, öğretmenlerin bize aslında davranışlarıyla ilgili şeyler bunlar ve tabii ki aktarım dediğimiz, bunları aile diziminde de görüyoruz. Kesinlikle değersizlik duygusu ve kurban psikolojisi diyebiliriz. Zaten burada insanlar hayatımıza bizi bilinçlendirmeye gelir dediğimiz şeyde hak etmediğim şeyi hak etmiyorum, evet o bu davranışı hak etmiyorum ya da ben bunu yaşamayı hak etmedim dediğimiz yerde ben bunları yaparken acaba karşı taraf benden bunu talep etti mi diye bir sormamız gerekiyor. İşte burada o sorumluluğu da almış oluyorsunuz ve dengelenmiş oluyorsunuz aslında. Yaptığınız ve yaşadığınız şeyin sorumluluğunu almak ve orada kendinize kızmadan, kendinizi kabul ederek aslında birçok yerde de hani her hata karşılıklıdır ya, aslında orada da kendi hatalarınızı görmenize sebebiyet veriyor bu. Dolayısıyla değersizlik duygusu ve kurban psikolojisi bizde çok yoğun olan duygular. Yaşam koçluğu nedir? Bir hedef, herkesin bir hedefi olmalı hayatta var olmak için. Bu hedeflere giden yolda önüne takılanları, olanları, olmayanları fark ettirme diyelim, fark ettirme. Tamamen bir farkındalık çalışması. Sevgi ve nefret arasındaki fark nedir? Aslında ikisi de aynı duygudur. Ne vardır sevgide? Biraz tutku vardır, değil mi? Hepimizin bildiği. Duygular çok yoğundur. Çok fazlasıyla yoğundur. Sevgiden yola çıkarak gidelim. Ve çok büyük bir artı vardır. Çünkü bu da şefkatten kaynaklanır. İşte nefret de onun şefkat olmayan hali. İkisi birbirinin zıttı olarak gözükse de aslında aynı duygulardır. Arada bir tek şefkat yoktur nefret ettiğiniz kişide. Aile bireylerinize açılım yapıyor musunuz? <laughs> Hayır. <laughs> Yani şöyle, onu zaten eğer talep ederlerse bir uzman arkadaşımdan destek isterim mutlaka ama şöyle bir güzelliği var. Kendime yaptığım açılımlarda onlar da çok fazlasıyla şifalanıyorlar. Tarotta en çok gelen soru nedir? Eski sevgilim geri dönecek mi? <laughs> Hayatınızdaki insan size küsmüş. Sizce ne yapmış olabilirsiniz? Bu biraz zor bir soru ama cevap vereceğim. Onu anlamamış olabilirim. Gerçekten istediği şekilde anlamamış olabilirim.
Şöyle aynalama yöntemiyle, yani aynalıyoruz aslında karşımızdaki insanları. Kendimizdeki duygu neyse hep o duyguyu görüyoruz karşımızda. Dolayısıyla anlattığı şey eğer bende yoksa tabii ki anlamamış olabilirim. Yani herkes her zaman anlaşılır olacak diye bir kural yok. Aile dizimi kısaca nedir? Aile dizimini kısaca anlatmak <laughs> pek mümkün değildir. Aile dizimi aslında kabulleniş dediğimiz, yani bizden olanı kabullenmedir. Nedir bu? Kendi ailemiz, atalarımız, geçmişte işte çok yedi göbek gidiyoruz. Üst nesillerden bize aktarılan duygular. Aslında orada bir şeyler yaşanmıyor. Biz Türk toplumu olarak biraz kapalı bir toplumuz, çok savaşçı bir toplumuz ve bazı yerlerde çok bastırılmış insanlarız. Ve bu bastırılmış Türkiye'de aslında daha farklı şekillerde de irdelenmesi gerekiyor bence. Aile dizimi işte o yaşanmamış şeylerin bize gelişi ve orada mesela anne kız çekişmesinde anneyi görüp kabul etme. Yani evet, ben annem bu kadar gördü ve bana bu kadarını verebildi. Veya işte çok ciddi olaylarda, patolojik birçok aktarımlarda, birçok sıkıntıda aslında bunların geçmişten geldiği, bunları görüyoruz aile diziminde. Orada çok tuhaf bir enerji çalışıyor. Bunu hiç kimse açıklayamıyor ve bütün uzmanların söylediği orada bir şeyler oluyor ama ne olduğunu biz de bilmiyoruz ama gerçekten çok işe yarıyor. Çok yani şöyle söyleyeyim, 10 seansta kat edemediğiniz yolu tek aile diziminde kat etmeniz mümkün. Bizde var olanı görmek, kabul etmek ve bize ait olmayanı iade etmek, olanı da en güzel haliyle alıp kabul etmek aslında aile dizimi. Çok ciddi dönüşümler sağlayan ve sonrasında o çalışan enerjiyle birlikte birçok insanın aslında reddettiği diyeyim, hani bir taraf kabul ediyor, bir taraf kabul etmiyor ama çok güçlü bir kuantum çalışıyor aslında orada ve birçok şey değişmeye başlıyor ve her zaman söylüyorum, siz değiştiğiniz zaman dönüşmeye başlıyor, sonra değişim başlıyor. Siz değiştiğiniz zaman dünya değişiyor. O değişimi en derinden yakalayabileceğiniz bir terapi sistemi aslında grup terapisi aile dizimi. Zeytin Ağacı dizisi gerçek aile dizimini yansıtıyor mu yoksa çok kurgusal mı? Yansıtıyor ama tabii ki dizi olduğu için bazı şeyleri çok net olarak göstermek zorundalar o duyguyu vermek için. Çünkü aile dizimi yaşanmadan çok da öyle algılanabilecek bir şey değil. Orada çok büyük bir enerji çalışıyor. Dolayısıyla tabii ki kurgulama sırasında bazı şeyleri çok net veriyorlar ama kesinlikle gerçek. Tarot ile ilgilendiğiniz alan tezat değil mi? Aslında şöyle değil. Çünkü tarotla ilgili bildiğimiz bir yanlış var. Kehanet bildiren bilinen en eski sembol kartları. Çok güçlü kehanetler bildiriyor ama aslında insanlar bunu Geçmişte birbirlerini anlamak için kullanmışlar. Dillerin tarihçesinde dillerin değişmesiyle birlikte birbirlerini tarot kartlarıyla ifade etmişler. Dolayısıyla kendilerini o şekilde ifade etmişler. Aslında tarot bir bilinçaltı okuması. Yani ben danışanı aldığım zaman, ilk tarot açtığımda onun bilinçaltında hiçbir şey anlatmadan anne etkisinin nereden geldiğini, işte suçluluk duygusu atıyorum çok yoğunsa bunun hayatında etkilediği yönleri, bu duygular davranışlarına nasıl yansıyor, bunları çok net olarak görüyoruz. Tabii ki kehanet de bildirdiği için olumlu olumsuz olasılıkları söyleyebiliyoruz ama işte 3 vakte kadar şu başına gelecek gibi cevaplar fal niteliğine giriyor ve maalesef bunu çok fazla yapıyorlar. Dolayısıyla orada olumlu ya da olumsuz konuştuğunuz zaman insanlar bundan çok etkileniyorlar. Yani işte en klasik soru, eski sevgilim geri gelecek mi sorusuna yüksek olasılıkla ya da işte evet kesinlikle geri gelecek cevabı geldiğinde karşı taraf onu beklemeye başlıyor ve beklenmek odaklanmamıza sebep oluyor. Neye odaklanırsak onu büyütüyoruz. O orada bu sefer büyüdüğü zaman o duygu ne oluyor? Yargılar gelişmeye başlıyor. Yargı gelişince enerji bloke oluyor. Sonra o eski sevgili geri gelmiyor. Tabii ki dersi tamamlanmış olan gelmez, tamamlanmamış olan gelir. Bu kimsenin iradesinde değil ama orada hani olasılıklarla bize kehanetler verirken bilinçaltı üzerinden gidip rehberlik olarak verdiğimiz zaman aslında çok büyük bir şifalanmadır tarot. O yüzden kesinlikle tezat değil. Sosyal medyada çokça rastladığımız olumlamalar ve his yüklemeleri gerçekten işe yarar mı? Şöyle ki gene tabii ki bilinçaltı inançlarımızla ilgili bir şey bu. Eğer orada inancınızda çok büyük bir direnciniz varsa işe yaramıyor. Ama 21 kere 21 gün tekrar ettiğiniz şeyleri bilinçaltını kandırmak biraz kolay olduğu için bunu tekrar ettiğiniz zaman evet bir müddet işe yarıyor. Ama kesinlikle ve kesinlikle bilinçaltında temizlenme demiyorum. Çünkü bilinçaltı temizliği gibi bir şey söz konusu değil. Ama dengelenme olduğu zaman çok ciddi anlamda işe yaradığını söyleyebilirim. Bilinçaltı ile ilgili bilmemiz gereken en önemli şey nedir? Şimdi burada hepimiz gözlerimizi kapattığımızda şunu söyleyebiliriz. İşte burada 5 tane madde sıralayın dediğim zaman işte ne var burada? Bir zil var, işte su var, fanus var, fanusun içinde kağıtlar var. Burada bir sehpa var, işte sandalye. Bunu söyler benim bilincim. Ama bilinçaltı ben buraya girdiğim andan itibaren işte bu sehpanın burasındaki toz zerreciğine kadar görür Ve buradan bir duyguya, yani anlam yükleyerek onu oraya kaydeder. O işte anlamda çocukluğumuzdan gelen bir duygu yükler oraya. Ve atar her şeyi arkaya. İşte bu bilinçaltı aslında çöplüktür dediğimiz şey. Dosyalar vardır orada. O dosyalar kayıtlıdır. Ve hiçbir zaman da silinmez. Yani bu yüzden bilinçaltı temizliği gibi bir şey söz konusu bile olamaz. Ama oradaki duyguların dengelenmesidir olay ve bizi aslında bilinçaltımız yönetir. Yani aklınıza gelebilecek hayatınızdaki işinizden tutun da hayatınız, eşiniz, hayatınızda çektiğiniz arkadaşlarınız, bunların hepsi sizin bilinçaltınızla ilgilidir. Bilinçaltınızdaki duygularla ilgilidir. Aslında bu sistemin hepsi de bu duyguları dengelemekle ilgilidir. Yani şöyle söyleyeyim, ben başarısızlığa da izinli olduğum zaman ve başarıya da izinli olduğum zaman orada bir dengelenme söz konusu oluyor ve başarısızlığı çok da fazla yaşamıyorum. İşte oradaki o yetersizlik duygusunu dengelediğiniz zaman siz aslında dengelenmiş oluyorsunuz ve izinli olmayla ilgili korkularımız, işte bir şey hata yapmaktan korkmak mesela. Bunlar işte bu bizim kontrolcü olmamıza sebebiyet verir. Hepsi çocukluğumuzla ilgilidir. Dolayısıyla aslında bizi yöneten şey bilinçaltıdır. Unutamadığınız bir seans var mı? Yani tabii çok derin etkilerin olduğu seanslar var. Çünkü bilinçaltında en ufak bir anıya gittiğimizde o kadar ilginç yerlere bağlanıyor ki. Hani çok anlatamıyorum tabii ki, gizliliğimiz var ama burada bir danışanımın bir kurabiye yakmasıyla birlikte, kurabiye denemesi yapmış çocukken. O kurabiyeyi yakmış. Biz oradan çok üst nesillerde bir yangına gittik. Büyük bir yangına gittik ve oradaki suçluluk duygusunu alıp bulup çıkarttık. Yani çok gerçekten muazzamdı. Bu çok uzun sürdü tabii yani. Silsile olarak hani soru sorarak bayağı bir derine gittik. Ve sonrasında bunu aile <laughs> dizimi açmıştık zaten. Siz hiç aile dizimi açılımı yaptırdınız mı? Evet, yaptırdım. İlk eğitimlerimizi aldığımız zaman süpervizyonda ilk açılımı yaptırmıştım ve orada şok geçirmiştim. Kendi dizimim açılmadan önce de bir başkasının açtığı, yani bir başkasının dizimini izlerken ben bu işi kesinlikle yapamam <laughs> demiştim. Biraz bunalıma girmiştim. Sonra kendi ailemi gördüğüm zaman evet, çok büyük dönüşümler oldu hayatımda. Sonra tekrar yüz yüze açtım. Kuklalarla bireysel açtırdım. Uzman arkadaşlarımdan destek istedim. Yardımcı oldular. Kendi dizimimi açtırdım ve çok da hayatımda dönüşümler sağladı. Başınıza gelen en güzel şey neydi? Bir gün böyle çok sıkıldığım bir anda bir canlı yayına denk geldim. Sevgili Aşkım Kapışmak ve Timur Harzade'nin bir canlı yayınıydı. Orada işte çocuklara nasıl davranılmalı, işte bilinçaltı nedir gibi bir program vardı ve ben çok etkilenmiştim ondan. Çok mantıklı gelmişti bana söyledikleri.
Ve sonrasında böyle işte galiba başıma gelen en güzel şey Instagram'ı karıştırmak <laughs> diyebilirim. Çünkü orada Aşkım Hoca'nın bir eğitim programını gördüm. İstek yolladım, yani hani form yolladım ve unuttum. Bir müddet sonra beni aradılar. Katılmak ister misiniz Aşkım Kapışmak ve Yaşam Koçluğu diye. Katıldım. Yaşam koçluğu, yani profesyonel yaşam koçluğu, kişisel gelişimi seçmek bence hayatımda yaptığım en güzel şey. Ama bence daha güzeli bunu Aşkım Hoca'yla, bunu Aşkım Hoca'dan ve Filiz Hocam'dan almak müthiş bir şey. Çünkü orada bize sadece koçluk öğretilmedi, birçok alan öğretildi, birçok şey öğretildi. Bir insanı tanımanın en kolay yolu nedir? Aslında onu anlamaktan, anlamaya çalışmaktan geçiyor. Çünkü aslında hayatımıza çektiğimiz insanları da tanıyoruz diyebilirim. Neden bunu söylüyorum? Çünkü aynalıyoruz biz. Bizde olmayanı çekmiyoruz hayatımıza. Yani bir duygu eğer bizde var ise o kişiyi hayatımıza çekiyoruz. Dolayısıyla mesela bakın, bazen nefret ettiğiniz insanlar gelir karşınıza, işte hiç hoşlanmazsınız. Aslında sizde olan negatif bir duyguyu size aynalıyordur o. Siz o duyguyu orada görmekten çok rahatsız olduğunuz için o kişiden kaçıyorsunuzdur veya o kişiyi görmek istemiyorsunuzdur. Baktığın bensem, gördüğün sensin. Aslında herkes birbirini <laughs> tanıyor diyebilirim. Bir erkekte aradığınız 3 kriter. Aslında sadece bir <laughs> tane kriter var. Uyumlu olması. Zaten uyumlu olduğu zaman her şey yolunda oluyor. Bana bir ders vermek isteseydiniz ne olurdu? Kesinlikle sana bir ders vermek <laughs> istemezdim. <laughs> Çünkü zaten hayat veriyor bir şekilde. Herkes birbirinden daha iyi bilmiyor. Herkes, yani kimse kimseden üstün değil. Dolayısıyla kimsenin kimseye bir ders verme gibi bir haddi yok diye düşünüyorum. Theta Healing nedir? Muazzam bir meditasyondur. Theta frekansında yaptığımız, bizim isteklerimize giden yolda ve hayatımızı düzenlememize sebep olan yoldaki engelleri önümüzden kaldıran bir kök inanç çalışması, negatif kök inançların değişmesini sağlayan muazzam bir meditasyondur. Herkese de tavsiye ederim mutlaka. Bilinçaltı çöplük müdür? Evet, bilinçaltı çöplüktür. Dediğim gibi en ufak bir şeyi kaydedip oraya bir duygu, bir anlam yükleyip oraya atar. Ve sonra şöyle yapar. Yani benim en iyi bildiğim duygu, hep değersizlikten gidiyoruz. Değersizlik duygusu. Bu benim konfor alanım. Çünkü hepimizin bir konfor alanı var. Kendimizi güvende hissettiğimiz güvenli bölgemiz. Der ki benim en iyi bildiğim duygu değersizlik duygusu. Bu benim konfor alanım. Ben burada değersizlik duygusunu bir kodlamıştım. Hadi bana o değersizlik duygusunu getir. Sonra değersizlik değer gördüğü zaman da şöyle yapar. Ama ben burada kendimi çok değerli hissediyorum. Kaçmalıyım.
Çünkü ben en iyi bildiğim şey benim değersizlik. Değersiz hissettirecek alanlara çekilir. Zaten çektiği alanda da değersiz hissetme korkusu vardır. Yani o da değersiz hissetmekten korkuyordur mesela. Yani aslında herkes birbirine, işte hepimiz birbirimize bağlıyız. Hepimiz birin ve bütünün biriz ve bütünün parçalarıyız. Herkes birbirini bu yolla çekiyor. Ve asla hiçbir şey tesadüf değil. O yüzden evet, bilinçaltı çöplüktür. Bazen içimizde çok fazla ses konuşur. Bu seslerle nasıl baş ederiz? Bu seslerle baş etmeye çalışmak gerçekten böyle akıntıya kürek çekmek gibi bir şey diyebilirim. Çünkü aslında o olumsuz iç sesler gene bizim çocukluğumuzdan gelen, gene bizim aldığımız davranışlarla ilgili. Burada annenize çok dikkat edin, yani kız çocuğu özellikle anneden davranışı alır, babadan duyguyu alır. Erkek çocukları da anneden duyguyu alır, babadan davranışı alır. Aslında kız çocuklarının ilk aşkı babasıdır, erkek çocuklarının da ilk aşkı annesidir. Burada onların davranışları, mesela anneniz kendi kendine söyleniyorsa siz de kendi kendinize söylenin. Sabah uyandığımda ben mesela çok yapardım eskiden, sonra böyle yapmaya baba. Annemin duygusu benim duygum değil. Tabii ki o iç sesler çok fazla içimizde. Biz bunu olumsuz iç sesler diyoruz. Olumsuz iç seslerle ne kadar mücadele ederseniz o kadar başarısız olursunuz. Çünkü neyle mücadele ederseniz ona odaklanırsınız ve sonrasında galip gelen hep odur. Çünkü odak noktanız odur. Onu büyütürsünüz. Ne yapıyoruz olumsuz iç sesler geldiği zaman? İlk önce onları kabul ediyoruz. Şimdi böyle bir yuvarlak masa düşünüyoruz. İçinde korku da bana ait, öfke de bana ait, acı da bana ait. Mutluluğu yaşamayı, sonuna kadar yaşamayı seçiyorum ama mutsuzluktan kaçıyorum. İşte o kaçtığım, yaşayamadığım duygular bana olumsuz iç ses olarak gelir. Ve beni engeller birçok yolda. Sadece şunu yapıyoruz. Evet, seni görüyorum ve kabul ediyorum. Sen bana aitsin. Sen burada konuşmaya devam et. Ama benim burada bir işim var, onu halletmem gerekiyor. Onunla uzlaşın. Bütün sorular bitti. Gördüğünüz gibi hiç pasa basmadım. Elimden geldiğince cevapladım. Umarım keyif alırsınız. İyi seyirler diliyorum. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.